Yeni bir sabah. Bu kez farklı bir bedende uyanıyorsun. Bir kurt olarak. Alıştığın hiçbir şey aynı değil. Kasların daha güçlü, kulakların daha hassas. Yattığın zemin sert ve soğuk. Dişlerin ve pençelerin dışında seni koruyacak hiçbir şey yok. Etrafı dikkatle inceliyorsun. Soğuk iliklerine kadar işiyor. Fakat bu bedende daha dayanıklısın. Yine de bu uzun sürmeyebilir. Enerji toplaman gerekiyor. İçinde yakıcı bir susuzluk var. Sanki bedenin seni yönlendirmek için işaret veriyor. Görmüyorsun ama hissediyorsun. Su orada bir yerde. Adımların seni bilinmez bir kesinlikle doğru noktaya götürüyor. Serin damlalar dudaklarına değdiği anda ormanın derinliklerinden bir ses yükseliyor. Tanımlayamadığın ama sana aitmiş gibi gelen bir çağrı. Gözlerin karanlık gölgelerin içinde kaybolurken içindeki dürtü seni ileriye itiyor ve sen hiç düşünmeden ormanın kalbine doğru yürümeye başlıyorsun. Dikkat kesiliyorsun. İçinde hem avcı hem de av olma ihtimali olan bir dünyadasın. Bugün şans senden yana. Beyaz karların üzerinde kıpırdayan bir gölge. Kasların geriliyor, bakışların odaklanıyor ve sonra her şey çok hızlı oluyor. Karnın tok, güçlü hissediyorsun. Ama bu uzun sürmeyecek. Sessizce oturuyorsun. Gözlerin uzaklara dalıyor. Soğuk rüzgar yüzüne çarpıyor. Kulakların en ufak sesi bile yakalıyor. Doğa asla tamamen güvenli değil. Şimdi tetiktesin. Belki birazdan yoluna başka bir av çıkacak. Belki de seni bekleyen bir tehlike var. Bilmiyorsun. Bildiğin tek şey şu. Burada yaşamak için her zaman hazır olmalısın.